Dedim kendime.
Bir tane tek atabilir miyim ya?
At.
Bir tane ya.
Ya bir dur videoya ağlattım. Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sabahın 5'inde karşınızdayım. Şu andan olayla canlı yayındayım. Her gün yayın var. Vallahi var. Bak harbiden yayın var. Neden yayınlara gelmiyorsun? Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Yayınlara gelmeyeni çukursun. Hatta abartıyorum. Şu anda kanala abone olmazsan ve bu videoya like tuşuna basmazsan canlı yayında bir kutu açılımı videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Malumunuz yeni premium sandık geldi. Premium sandık bir şekilli. Gördüğünüz gibi ellemeli. Ellemeyi çok seviyor. Gerçekten ellemeyi çok seviyor. Bunun içerisinde neler mi var? Böyle erotik bir kıyafetimiz var. Böyle benim beğenmediğim bir şeyler var. Bunu da beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Ya ben burada bir tek çantayla şu seti beğendim açıkçası. Bir tek bunları istiyorum. Geri kalan hiçbir şey beğenmedim. Ama bir tane sürprizim var size. Bu arada size ha YouTube diyor chat de onu gösteremiyorum şu an. Onlara çok selam var size. Siz de gelin onlara aleykümselam deyin. Yayınlara gelin ki aleykümselam deyin. Şimdi yeni bir şey geldi. Özel kurban bayramı paketi. Bunun içerisinde böyle ponçik güzel bir kıyafet var. Gördüğünüz gibi gayet tatlış. <laughs> Ama bir şey var ki içinde. Ya bunu nasıl izah edeceğim ben ya? Ya ben bunu insanlara nasıl... Ben adama bunu nasıl atayım kurbanlık diye ya? Ya bir de böyle bir şey var. Bunu da inşallah gün içerisinde çıkartmayı hayal ediyoruz. Ben çok fazla lafı uzatmıyorum. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Ben tek atıyorum ki video daha güzel. Güzel bu. Bir dakika ama buradan gülme ama bir dakika. Beleşleri izliyoruz. Önce şu beleşleri bir aradan çıkartalım, tamam mı? Geç diyorum. Onlar bir önemli değil. Buradan geliyorum. Şuradan bir malzeme sandığı açıyorum biraz. Hatta bunun animasyonunu geç. Bak bu taktiği yıllarca yaptım. İşe yaradı, tavsiye ederim. Önce boktan şeylerinizi açın. Böyle ama böyle uy, geç bunları. Bunlarla hiç işimiz yok. Bunları yalancıktan açıyorsunuz, tamam mı? Güzel parçacık marçacık bir şeyler geldi. Sonra askeri sandığa geliyorsunuz. Ver bunları. Bunu ne zaman yapıyorsun? UC az. UC azsa bir duruyorsun, diyorsun ki genelde az. Benim bak diyorsun oyuna. Hiçbir şeyim yok. Bir bokta çıkartamadım. Allah'ım inşallah diyorsun. Geliyorsun bir tane beleş klasiği açıyorsun. Babayı alıyorsun. Sonra geliyorsun buraya. Bir onlu açıyorsun. Tamam bir dur artık. Artık bir dur. Öst. Orada bir duracaksın. Şimdi premium'un 36 UC'line bak. Bir matematik var burada. Bu matematiği iyi seyredin. 36 UC ile bunu açtık. <laughs> Güzel bir matematik.
Taktik güzel bir taktik.
Geliyor geliyor. Bak yavaş yavaş. Şimdi az önce aldığımız şeyleri birleştirdik. Bak yatırım da oraya, anladın? O oraya yatırım da. Tamam bunu da aldık. Bunu da açıyoruz. Nerede klasik? Hiç beklemiyoruz ya. Böyle şipşak şipşak. 36'lı önce şaşırtıyorsun. 36'lı açıyorsun. Bekle. Sonra geliyorsun bedavayı açıyorsun. Oyunun artık aklı gitti. Yani ben diyor ne yapayım diyor.
Bir de çarka geliyorsun, bir de çarka geliyorsun, bir de.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir videoydu. Etek attık. Geliyor. Hadi bakalım. Etek.
Garanti ödül. Evet. Şimdi şaşırtmacaları ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu günün ilklerini şöyle birer kere fik fik diye çeviriyorsun, tamam mı? Bunlar yalancıktan. Geliyorum burada. %30, 30, 30 UC. Bunu da hemen açtık. Tamam, buradan da hiçbir bok alamadık. Başka var mı? Gel. Hop buradan bombayı aldım. Bomba hayırlı olsun bir kere. Öncelikle bomba için bir tebrik. Evet. Evet. Şimdi bir kere açar mısın bir tane?
Bir tane.
Bir tane açsana bir canım sıkıldı. Oğlum ne oluyor?
Bir tane. Ben sana bir tane, ben koyunu da almak istiyorum ya. Ama bu geçliydi.
Durun arkadaşlar, bir hazırlık bunlar. Bir
Bak ben önce bir koyuna bir bakabilir miyim ya?
koyuna bir bakalım.
Koyuna ben bir tek bak bir bakayım, bir teklide ne veriyor koyun? Şöyle hızlı geçli seviyorum ben. Koyun bir şey vermiyor. Aga bugün
Editörler bu videoya bu kısmı da koyun.
hangi kısmı?
Anladın mı? Hani koyun, koyun.
Ya sen ya hadi at bu esprinin üstüne, hadi at senin olsun ya.
Senin açacağın kutuya tüküreyim ben.
Oğlum çıkmayacak bundan hiçbir şey, ben sana diyeyim.
Ya saçma sapan konuşuyorsun. Sadece şuna bir tane tuşa basacaksın.
Bak izle, 5. geldi.
Hadi.
İzle, 5. de geldi.
Güzel.
Oy!
Garanti ödül ama istediğimiz bir garanti ödül. Yükselmeyeyim. Garanti ödül olunca yükselemiyorum. Kardeşim şu 5 oluyor. Şu 5 oluyor da haberin olsun, o 5'ti. Kaldığımız yerden teklilerle devam edeceğiz.
30. garanti ödülü ben açabilir miyim?
Hayır. Bunu sen aç, 30'u ben açayım.
Lütfen. Ya ama neden bu ya? Ayıp bu ya.
Ama 30'da bak ne geldi şimdi.
Ne geldi 30'da?
Bak ilkine bak. Birinciyi izle. Ben daha fazla çok da konuşmak istemiyorum.
Ya.
Adamlar orada boş yere izlemesin bu kısımda, tamam mı?
Abone olup like attılar mı?
Ya onu yaptılar. Bak şimdi ne olur. Yeter. Hadi. Hadi yayını da kapayalım arkadaşlar. Sabahın 5'i oldu. Şunu çıkaralım. Yatalım uyuyalım.
AK.
AKM.
AK.
Etek onu bir
Etik.
hızlı.
Oy güzel. Bir de bir dakika.
Geliyor.
Ben bir şey isteyebilir miyim?
Bir şeyler geliyor galiba.
Ben bir şey isteyebilirim. Bak 10.080 UC'n var, tamam mı?
Hı hı.
Ben senden bir tane onlu açmak istiyorum.
Aa, buyurun. Çıkmazsa dayak.
Hayır, çıkmazsa dayak diye bir şey yok.
Çıkmazsa dayak.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ben bir kamerayı kapatmak durumunda kalabilirim arkadaşlar.
Hayır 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 hayır. Çıkarsa ne?
Öpücük.
Çıkarsa öpücük.
Bunu öpmem. Kusura bakma da bunu öpemem.
Buna, niye? Buna bir öptün. Buna bir tane öpücük alırım.
Böyle bir şey için öpemem ben seni.
Smoke'a da bir tane öpücük alırım.
Smoke için insan insanı öper mi?
Daha ne çıkartayım sana be adam be?
İnsan insanı öper mi smoke için? Kurban bayramından alacağım ben. O koyunu istiyorum ya.
<laughs> Ya <laughs> oğlum bak, Kurban Bayramı öyle bak.
Bekle geliyor ya. Hayır bekle. Bekle dur. Bu arada Kurban Bayramı'nda ne yapıyorsunuz ya? Evde misiniz? Ben Kurban Bayramı'nda canlı yayın açmayı düşünüyorum. Yani normalde de açıyorum da. Canlı yayında gelmek isterseniz açıklamada link var. Neredeyiz? Nono Live'deyiz. Nono Live nasıl platform? Mua. Bak bekle. Bir tane tekle. Bütün parayı da buraya gömdük ama hadi hayırlısı.
Dur dur, bir tane ben tıklayayım.
Bu lan.
Bir tane ben tıklayayım. Hızlı hızlı bak, hızlı hızlı. Bak şuna hemen coin'i alıp getir, yolluyorum seni. Al coin'i geç, bekle. Bekle bak daha.
Etme.
Nasıl etme? 76 oldu daha.
Etme. Etme.
Ne oldu? Coin ettin kendini ya.
Etme.
Uy.
Tatlı. Ama sen geç yap. Bir saniye arkadaşlar.
Hayır, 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 kapama.
Çok çok kısa geliyorum.
Aa, yapma.
Geldim. Geldim. Çatonun yüzünden bir takım talihsizlikler az önce oldu ama geldim. Şuradan yavaş yavaş uslu uslu devam ediyorum. Bir tane hemşire miydi benim dedem?
Dur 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 dur. Deden hemşire değil senin. Anneannen hemşireydi. Öyle olmuyor. Aa.
Ama yeter ya. Şunu alalım da gidelim. İnsanların değerli vakitleri gidiyor ya. Adam arada telefonuyla açmış. Bacakları bacak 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 üstüne atıp izlediğin için oluyor. Bir kalk bir doğrulalım. Hep beraber bir doğrulalım.
Hep beraber dur.
Hemen bir kendimize gelelim ya.
Bak.
Bu zamana kadar ne zorlu sandıklarla, ne zorlu kirlerle mücadele etti. Karşınızda Acı. Oğlum dur bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Ya bir dakika. Acı benim selamünaleyküm arkadaşlar.
Kafam karıştı.
Acı geldi bu.
Acı Bey hoş geldiniz. Bu ne kafa tokuşturuyoruz?
Acı olarak. Tamam bir dakika. Acı olarak geldim. Bak acı olarak geldim. Acı olarak geri gideceğim. Hazır mısın? Bak gördün mü lafı? Bak şimdi.
<laughs> Salak.
Bir tekli. Bir saniye. Bir sakin oluyorsun. Bir tane onu vuruyorum.
Ben şu kamerayı bir kapayım.
<laughs> Harika bak.
Ben şu kamerayı bir kapayım.
Bir şey kapatma bak. Sadece izlemeni istiyorum ya. Bak oraya odaklanma. Buraya odaklanır mısın? Bak şuraya odaklan.
Ben önden kamerayı kapayım.
Odaklan şuraya. Aç o kamerayı. Görmeleri lazım insanların bizi. İnsanların bizi görmesi lazım. Aç o kamerayı. Bak sakin ol bak. Bak geliyor bak. Bak.
Evet görmeler lazım. Bu sefer kamerayı kapatmıyorum.
Dur dur. <laughs> Hadi oğlum.
Senin yapacağını.
Dur. Bunda değil zaten bak.
İşinde seni o kamerayı... Lan hocam.
İzle. Geldi kafama kamerayı. Al senin olsun be. Gelme. Gelme. Gelme.
Herkes anlar. Ya niye olmuyor ya? Ya şunu yapacağız. Bak sadece geleceğiz. Bir onlu çevirdin. Bak dördüncü sıradakinden değil. 6 hiç alakası yok. Bir sonrakinden. <laughs> Böyle oldu.
Bak bir sakin ol önce bak.
Bir sakinim.
Önce bir sakin.
Bir sakinim.
Bak bırak şunu, bütün UC'lerini bu acıdı şuraya ya.
Bir sakinim. İstiyorum. Hepsini istiyorum.
İsteme bak, önce buradan bedavam var. Çıkmaz tabii ya. Çıkmaz tabii. Bir tane onu vurabilir miyim?
Ya oğlum.
O zaman bir tane tek vur.
Aa. Vurun. Demin de vurdun.
<laughs> Seni dolandırdım orada. Aga bu ne?
Abi sorun kulaklıkta ya. Sorun kulaklıkta bir saniye.
Ay sonra ses mes şey oluyor.
Hayır ya bir saniye ya. Bu kadar kasmaya gerek var mı ya?
Tamam kulaklık bende.
Bu kadar kasmaya gerek var mı?
Kulaklık bende.
Oğlum bu değil lan. Bu zaten şey askeri dur.
Lan 7000 UC'ye bastın.
Aynen 7000 UC.
Lan 7000 UC.
BP aynen ha. BP aynen.
Lan bebeğim şu.
Bu videoya like atanlar için bak şu an harbi bir ciddi bir şey deneyeceğim. Bana basın ya. O like tuşu benim like tuşuma basın ya. Bastın bak harbi.
Basayım mı?
3.
Basıyorum.
Dur dur. 3. 2. <laughs> Karış kafam karıştı. 1. Hadi geçmiş olsun. Senin sayende.
Hayırlı olsun mu? Her şey sizin için.
Her şey sizin. Değil lan kendime açıyorum bunu.
İkincisinde değil.
Değil 2 değil. 3 değil 3'le alakası yok.
3'te hiç değil. Ama aslında 4'te smoke tekrar.
4 değil. 5. Lan hepsi duruyor.
5'te bir kafası. 7'de sprey.
Ama
Sıkı baş.
Geldi, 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 geldi.
Ha geldi geldi.
Geldi, bas, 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 bas. Bas lan gel, lan bas lan.
Bekle, bir sakin ol. Bir sakin.
Lan geldi oğlum, geldi diyorum. Bak geldi.
Keko oturuşunu özlemişsinizdir.
Geldi diyorum. Bak geldi.
Keko oturuşunu özlediler. Bekle, çözüm burada ya.
Abi geldi diyorum sana.
Bekle ya. Bekle.
Dedim.
Bekle, bir canım sıkıldı bak.
Bak geldi.
Bunu ne yapayım?
Bir de değil. İki de hiç değil.
2, 5, 5'li hiç alakası yok.
Beş de hiç değil. Bak 7'de değil tabii ki de.
7 değil, o da değil. 8.
8'de önlük. 9'da motor.
Motor. Efendim.
Motor.
Dedesi motordu. Bu arada kendi de.
Dedem motordu, evet, hep biniyordu orada.
Onun da kafasını aldık.
10'da kas.
Güzel.
Bak gir tekli. Hadi oğlum tek.
Ne yap?
<laughs>
<laughs> Hadi şey yapmatın.
Yürü oğlum tekli.
Hadi şey yapmatın.
Geç oğlum. Bak bir daha.
Bir tane daha.
Bir daha.
Vur.
Yürü oğlum. Hadi oğlum, geldi oğlum. Vur. Vur bir onu. Hadi oğlum lan.
Hadi be.
Hadi lan.
Hadi lan. Hadi lan.
Dur düşeceksin. Bak 3'te değil.
3 yok. 3'te alaka.
5'te hiç değil.
4, 5.
Bak 5'te değil.
5'teydi. Sen değildin. Al.
6 hiç değil. 7'de pantolon. 10'da sen bunu çok seversin. Bak. Bak gitme bir yere. Gitme bir yere. Bak kapa gözünü. Kapa gözünü. Kapa gözünü <laughs> geldi. Bak. Dış kulvardan gelen egoist pati gözlerini kapadı ve ay.
Sat sat. BMW'yi sat. BMW. Sat. BMW'yi sat.
Ay bas, satma.
Satın BMW'yi sat.
Satma, hayır. Bak geliyor, bak oylar geldi çete. Kafası geldi, çok yaklaştı. Biri sana biri bana, bak. Bak bitti bak ben.
Anasını attı, para kalmadı.
<laughs> Hayır, kötü düşündüğünün farkında mısın? Ya o geçelim. Ya ben istifa ediyorum ya. Onu ya Ganyan boyunca ne yapacaksın?
Onu alamadıysam da. Laps. Kalkalım biz, bırakalım. Ya gerek yok.
<laughs>
Buraya kadarmış. Olmadı yani. Anladın mı? Denedik en azından. Bari şuradan bir tane koyun alalım.
Kurban bayramına koyunumuzdan girelim.
Acaba neydi o?
Klasik de o.
Klasik miydi? Aa, buz diyarı. Sonunda buz diyarıyla kapatıyorum. Hadi buz diyarıyla geçmiş olsun. Hadi bakalım. Bravo. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ben bu videoda daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım? Kurban bayramınız şimdiden mübarek olsun. Sizi seviyorum. Sağ olun. Şurada başka videolar var. Onlar çok güzel. Bunda yapamamışız bir şey ama onlar çok güzel videolar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar.